Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alper, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Süper Lig Futbolu 3. bölümünü çekiyorum. Şarjım 27 her zamanki gibi. Adam 3000 kere şey olmuş, MVP olmuş. Oha, 42.512 golü var adamın, tövbe. Bununla işte tasarruf. Şimdi biz hemen maça geçelim. Bu zaten hazırlık maçı. Bundan bir şey olmaz da bu kesin yeniliyordur. Barcelona'ya geçemez zaten. Aa, biz geliyoruz. Oha, kale boş bir de. Yuh. <laughs> Helal lan sana. Gel lan buraya. Seni bir öpeyim. Ha. İlk başta da of. Ankara Messi mübarek. Oğlum nasıl alamadım? Ronaldinho'ymuş. Bu Ankara Messi değilmiş. Ankara Messi başkasıymış. Lan oğlum, alamadım çalımları. Hayır, kaleci yeme. Tut. At ileri. İleri at. Adam. Şöyle. Oo, ilk gol. 158 tane golüm var. Çok iyi. Hedefimiz 50 seviye olmak. Şimdi bildiğin yeniyoruz, saplıyoruz yani. Oy, 4-0. Adamın GF'de bile 30 golü var. Bu ne? Bu ne biçim iş? Tövbe tövbe. Allah. Mert, bakalım ben bu ham değiştireyim. Oğlum bu ne yapıyor lan? Alayım ben onu. Zahmet olacak ama size. Şuradan bir tane vurayım mı? Vurdum. Gol mü? Uuu, çok iyi lan. Çok iyi bir gol. Ve oğlum nasıl attım onu? <laughs> Arkadaşlar bu video 7 like gelirse devamını çekeceğim. Takipçilerimi alacağım. Robux'la 10 Robux özel soru oluşturacağım sizin için. Siz de mesaj atacağız arkadaşlar. Alta isminizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bize arkadaş ekleyemem. Hani böyle beni takip ederseniz join butonu çıkıyor zaten. Onlar 24 takipçi var. Onlar giriyor benden işte.
Onlar benden giriyor. Join olma butonu var takip ettiğiniz için. O gözüküyor arkadaşlar. Öyle girebilirsiniz. Arkadaş eklememe gerek yok yani. Öyle. İsterseniz yorumlara yazın adınızı. Beni de takip edip join olabilirsiniz. Aha. Oğlum bu atmasın. Hayır. 8-0 o 8-0 olması gerekiyor. GF'de bile adamın 7 golü var. Oha. Ama adam bizden pro. Şarkı markı var, bende yok ama. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar. Vurdum, gol olmadı be. Tamam.
Mehmet düştü.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Kardeşimin memesi düşmüş de onu alıp geldim. <laughs> Neyse boş verin. Lan. Hadi. Ver onu bana. Vur. Gol. 10'a 1 tamamlayalım. Havaya ama geldiği an atarım birader. Bilebilir. 25 zaten. Şundan da alalım. Bu bak bu iyi oynuyor. Lan tut kaleci. Kaleci bak. At at. At. Pepe kaleci. Lan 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 lan. Vur. Lan ne yapıyorsun? Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Vur lan. Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya 11 at. Adam 4 tane pozisyon <laughs> kaçırdı. Ben ne yapayım ya? Allah Allah. Bak araya kaynamaya çalışıyorlar. Tiplere bak. <laughs> Geldim arkadaşlar. Şimdi takım seçiyoruz. Tövbe tövbe. Nasıl bir isim koymuş oğlum bunlar ya. Şimdi Snake. Aha. Aa, forvet. Forvet oldum. Yes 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 yes. Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Kardeşi karışım şey. 12.500 bayağı çok lan. Ya bunu Real Madrid'liler kaldırıyormuş genellikle. Çünkü adamın formasını Real Madrid gördüğünüz gibi. Messi'nin takımına oldum aga. Aga Messi'nin takımı. Karşıda da Milan var. Biz şu an Inter Miami olduk. Orada da Miami var.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Ben şu anda forvet oldum. CF yani. Hadi beyler, yeneriz beyler.
Vurdum şöyle. Ah. O gol. Gol abi. Abi gol abi. Abi gol. Abi gol. Abi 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 gol. Abi. Abi gol abi. Aa, o da vurdu. Lan kaleci. Ya kaleci ne yapıyorsun ya? Öyle bu gol mü var ya? Kanka paslı. Tamam kardeş. Paslı. Videoyu da izlersin sonra. TR pasma. Tamam. Okey, let's go. Nerede o TR pasma? Al. Geri oğlum. Topu boş bırakmayın. Pas. Ya. Oğlum atsana. Umut arkadaş bana katılmış arkadaşlar. İşte bunlar kim diye soruyorsunuz arkadaşlar. Dur şuna hediye ver de. Ama videoda olduğum için çok yazmayacağım. Tut lan. Onu da yeme yani bir zahmet. Onu yiyen de yuh yani. Onu da yiyen de kendime futbolcuyum demesin. Hop. Vur bakalım şöyle. Aga tuttu be. Oğlum bu niye HB diyor? Allah Allah. Pas. Gol. 3-1. Skor 3-1 oluyor. Ankara Messi, Kara Messi. Suriyeli Ahmet golü atıyor. Suriyeli Ahmet. Suriyeli Ahmet kim ben de bilmiyorum ama neyse. Ya bak yemeyin lan. Tutun. Tut. Heh, aferin. Lan ne yapıyorsunuz siz? Ya ne gelmiş ya? Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Lan oğlum adamı niye atıyorsunuz? Bir de ata ata adama mı attınız? 1000 kişi arıyor orada. Vurdum. Aga tutuyor bu da her şeyi ya. Nasıl tutuyor oğlum bu? Ha bak Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi, Kara Messi. Ver buraya. Ya ver lan şunu. Lan boşa kaydım. Lan. Ver bakalım. Vurdum. Ya Allah kahretsin böyle. Buradan vuruyoruz direğe gidiyor. Çok şey ya gıcık. Lan oğlum adamlar engel olun. Engel olun. Oğlum bu ne yapıyor ya? Oha! Kale! Kaleci ne yapıyorsun ya?
Abi kaleci ne yapıyorsun sen? Adamlar 3-1'den 3-3 yaptı ya. Bir de zıplıyor ya. Aga. Sen ne yapıyorsun ya? Ha ben de biraz paslı oynayayım bari. Oğlum kaptırmayın. Biz size atıyorsunuz. Siz kaptırıyorsunuz ya. Ya oğlum nasıl atıyorsun ya? Vurdum. O gol artık yani. O gol. Gol. Bak kaleci şimdi yersin mersin. Onu yeme bak. Ne diyor lan bunlar? Ya ver şunu be amcam. Vurdu. Oğlum o gol olsaydı var ya. Attı. Nereye atıyorum bu amca gözünü seveyim bu abi. Aga geliyorlar. Vurdum. Uy, ne? Sen şakasın baba. Bu ne lan? Aga nerede? Yuh. Oğlum nereden attım? RBX Alper fan. Bunu editler misin? Benim fanım arkadaşlar o. Onu yapar mısın yani? Bu videoyu izliyorsan selam olsun bu arada. O benim fanım, editlerimi yapıyor. <laughs> Hayır sormana hiç gerek. Oğlum nereye atıyorsun? Yani o bir şeye benzettim ama onu. Oğlum ben de senden alırım. Lan. Vurdum. Lan. Vurdum. Gol değil ya. Of. Allah sizi kahretmesin. Kaleci bir de onunla yiyormuş. Vur lan vur. Lan. Lan vurun. Helal lan. Gel lan buraya. 6-3 yeniyoruz. 6. Aferin lan sana. Aferin. Aferin dostum benim. Dostumuz adam gönderecekti ama adam biraz tasma gibiymiş. Vallahi ben de bilmiyorum, salladım bir şey ama. Yenmişiz. MVP benim yine olduğu gibi. Şu adamı dışlamışlar. <laughs> Sorma. Oğlum bu Umut da bir çıkıyor bir giriyor. Ben anlamıyorum ki hesabı ya. Aga şimdi bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar. Aga şimdi bir maç daha yapıyoruz arkadaşlar bölüm. Aga şimdi bir maç daha yapıyoruz. Bayağı iyi kelime. Yine CF oldum arkadaşlar. Tamam, oğlum bunlar niye CF'yi seçmiyor? Bana mı salıyorlar acaba? <laughs> Oyunun sesi sizde var mı? Var kardeşim, ne yapacağım? Tövbe tövbe ya. Bu ne? Gece modu. Kontrol çözüm geçtim. Ha. Öyle öyle bir şey işte. Mr. Kasma. Oğlum yazsanıza abi. Yazmam adam. Küfür ediyor galiba. Umut lütfen küfür etme. Yani TR pasma küfür ediyormuş. Çok çok ayıp. Çok ayıp. Evet. Alemiye Spad'ında maç başlıyor. Vurdum. Bir tane. Yapıştırdım direkt. Oo! Oğlum ortalardan direkt vuruyorum ben, gol oluyor. Ben anlamadım ki aga. Benim adam kafayı yedi. Kafayı yeme. Kafayı yeme. Ver Allah'ın aşkına şunu ya. Oğlum ne yapıyorsun? Atsana ya. Kaleci alır. Gitti bizim atlama attı. Tövbe tövbe. Aga kalecinin çok suçu. Biz attı lan bir de. Bir golü varmış sadece. Tövbe tövbe ya. Sormana. Gelin buraya. Buraya gel. Bak boş kaleye attı, gol geldi be. Aga. Ama ben bunun altında kalmam, şimdi ortadan yapıştıracağım, atacağım golü. Sormana hiç gerek yok. Yanlışın tarifi zor. Söylerim günde bin. Vurdum. Gol değil mi? Gol o. Aa bak ne dedim ben size. Gol. Sormana hiç gerek yok. Yanlışın tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Gel buraya. Buraya gel. Lan kaleci. Ya kaleci ne yapıyorsun lan? Yenir mi ya? Bak şimdi reset atacak çaktırmadan. Uf lan ne arıyor ya?
Vurdum. Oğlum bu sefer yemedi lan. Ya bak yine bizim adam attı. Tövbe tövbe ya. Oğlum bu kaleci atmayı mı bilmiyor, ne yapıyor ya? Teşekkürler kardeşim. Bizi kazandırdığın için. Yuhi. Aga tut. Heh, alamadın öyle. Bir de bana atsan kras. Oğlum nereye atıyorsun ya? Aga böyle yapma. Vurdum. Aga bak yine bizim adamı atacak bak, iyi izle. Ama bu sefer dikti. Şaşırtıcı. Hop. Hop. Çalım manyağı yaptım ve şutu çektim. Lan oğlum hız aldı. Şarjım 20'ye düşmüş arkadaşlar. Öyle bir şey geliyor lan. Lan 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 lan. Ya yapma kaleci, o yenir mi ya? Ayıp ya. Defansta da kimse yok. Ama oyun sileceğim bak ha. En iyisi oyunu silmek. Çok mantıklı arkadaşlar. Vur. Oy. Gelin. Vurdum. Ya abi çalmayın benim golümü ya. Geri bana attı kral. Vurdum. Lan. Lan. Ya oğlum. Lan defansta niye kimse yok? Gel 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 gel. Suriyeli kardeşim. Helal lan sana. Roblox şapkalı. Hop bir tane daha. Aa, bu sefer alamadım. <laughs> Onu da tut be kardeşim. Ne yapıyorsun? Kız sayende 2 gol attı. Teşekkürler kardeşim. Gel buraya. Tövbe tövbe ya. Oğlum bu kim lan?
Ben hiçbir şey demiyorum. Kızdan orta sahadan gol yiyor. Topa havalı vuracağım diyor. Oğlum sen topa vurursun. Bari kızdan gol yemeseydin ya. Aa, ben de size atarım şimdi. Oğlum bu çocuk nasıl tutuyor her şeyi? Bak yine bizim adama attı. Oğlum bu niye kıza atıp duruyor sürekli ya? Gel gel. Adamsın sen. Tamam mı? Bizi kazandırdığın için teşekkür ederim. Bak yine gol yemesin bu ya. Ya ver agam şunu sen de ne yapıyorsun ne diyorsun? Oha! Bak yine bizim kız attı. Gol yiyecekti, son anda müdahale yaptılar. Oy! Ya nereye atıyorsun ya? At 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 at. Ne yapıyorsun sen? Aga pas, aga pas. Pisto. Yine MVP benim galiba. Değilmişim. Beni dışlamışlar bu sefer. Allah onların belasını vermesin tabii ki de vermesin de. Böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zıplayamıyorum. Zıplama tuşu çalışmıyor o yüzden. İşte like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya 7 like bak bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.